Merhabalar, 28 Ağustos DGS tercih işlemleri başladı arkadaşlar. Hem 2024 hem 2025 kılavuzuna tek tek araştırdım ve kontenjan puan karşılaştırması sizler için yaptım. Öncelikle tarihlere bakalım. Bugün 28 Ağustos'ta tercih işlemleri başlıyor. 4 Eylül 2025 haftaya Perşembe, bugüne kadar bir haftalık vaktiniz var arkadaşlar. ais.ösym.gov.tr adresine şifrenizle, EDL şifrenizle giriş yapıp tercihlerinizi yapabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle ne yapmanız lazım ona bakalım. Daha sonra DGS kontenjan ve nereleri kazanabilirim, kazanabilir miyim, ne yapmam lazım, nerelere tercih yapalım, kapanan bölümler var, kontenjana artan bölümler var, onlara bakalım. Arkadaşlar şimdi DGS kılavuzu tablo 2 dediğiniz zaman Google'dan ya da ÖSYM'nin sayfasından DGS'ye tıkladığınızda bakın DGS tercih bilgilerinde bizim için iki tane önemli şey var. Bir tablo 1, ikincisi tablo 2. Şimdi tablo 2'de yeşil tablo, mor tablo, mavi tablo var. En baştaki tablo yeşil tablo örgünler. Mesela acil bakım teknikerliği, bakın şu bölümlere geçebiliyor mu? Siz sol taraftan ön lisans bölümünüzü bulacaksınız. Misal yaşlı bakım diyelim. Arama yaptık. Bakın yaşlı bakım sol tarafta ön lisans, yeşil tabloda sağ tarafta lisans olarak mesela hemşireliğe, sağlık yönetimine, sosyal hizmete ve diğer bölümlere geçebildiğinizi görüyorsunuz. Aramanızı yapın. Gördünüz. Şimdi devam ediyoruz aramaya. Gene yaşlı bakım. Bakın bu sefer mavi tablo geldi. Mavi tabloda açıköğretim geçebileceğiniz 4 yıllık bölümleri görüyorsunuz. 2 yıllık ön lisans mezunları açık öğretimde 3. sınıftan başlıyor. 1 ve 2. sınıf muafiyet işlemlerini okul otomatik olarak yapıyor. Tekrar aramaya devam ediyoruz. Bakın yeşil tablo, mavi tablo. Bir de en altta şöyle mor tablo var arkadaşlar. Buradaki tabloda gene açıköğretim bölümleri. Şimdi ikinci olarak bakmamız gereken şey tablo 1. Tablo 1'de de hangi bölümler var, hangi üniversitede var ve kaç puanla alıyor ve kaç kontenjan. Bizim için en önemli şey kontenjan arkadaşlar. Burada ben sizin için açıköğretim bölümlerine özellikle kontenjanlara tek tek baktım. Şöyle baktığımız zaman tablo 1'i açtığımızda biraz karışık gelebilir. Çünkü tablo 1'i açtığımızda Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi, bakın bilgisayar mühendisliği sayısaldan alıyor. Kontenjan 3 tane, puanı şu gibi görüyorsunuz burada tablo 1'i. Ben açıköğretim bölümlerini tek tek 2024 tablo 1, 2025 tablo 1'e baktım. Şöyle ekrandan ekran görüntüsünü alıp bakabilirsiniz. Anadolu, Atatürk ve İstanbul AUZEF'i çıkarttım sizler için. Anadolu Üniversitesi'ne baktığımızda YKS gibi değil, kontenjanlarda düşme olmamış arkadaşlar. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj olduğunu görüyoruz. Bakın Anadolu Üniversitesi'nin sadece sosyal hizmet bölümü 2025 yılı itibariyle yeni öğrenci almıyor. Eskiler devam edebilir. Geçen yıl 450 kontenjan açmış. Bu sene 0 kontenjan açmış. Burada bir kapanma var. Sağlık yönetimi bölümü 3500 kontenjandan 4500 kontenjana çıkmış. Demek ki burayı kazanmak, buraya girmek çok kolay. Uluslararası Ticaret bölümü de 1500 kontenjandan 1750 kontenjana çıkmış arkadaşlar. En küçük puanları koydum sizler için gene 2024 kılavuzundan.
Kontenjanlara baktığınızda mesela halkla ilişkiler 5000 kontenjan var, 155 puan. Yani hemen hemen puanı hesaplanan herkes en az bir sayısal bir sözel yapan arkadaşların puanı hesaplanıyor. Puanı hesaplanmış olan herkesin bu bölümü yazdığında doğrudan kazanabileceğini görüyoruz. Sosyoloji 1000 kontenjan 165 puan, yönetim bilişim sistemleri 1000 kontenjan, siyaset bilimi kamu yönetimi 6000 kontenjanda bir değişme olmadığını kolayca görmüş olduk arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi'ne baktığımızda Atatürk Üniversitesi'nde sosyal hizmet bölümü açık olduğunu görüyoruz. 1000'den 750'ye düşmüş. Yani 232 puanı değil de biraz daha yüksek puan almak gerekebilir. Diğer kontenjanlar işletme 2000'den 2500'e çıkmış. Kamu yönetimi 2024'te 1000 kontenjan, 2025'te 3000 kontenjana çıkmış. Demek ki buraları yazan herkes çok rahat bir şekilde girecek. YKS'de çok ciddi kontenjan düşmeleri oldu. İnsanlar şok oldu ama DGS'de sosyal hizmet dışında bir de çocuk gelişimini göstereceğim birazdan. Onun dışında herhangi bir problem yok. Kontenjanlar ya aynı kalmış ya da yükselmiş. Yani 2024'teki puanları eğer aldıysanız çok rahat bir şekilde 2025'te tercihlerinizi yapıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak İstanbul Üniversitesi'ne bakıyoruz. Geçen yıl 2024'te 2000 kontenjan alan çocuk gelişimi lisans tamamlama artık yok. Yani bununla birlikte artık Açıköğretim Fakültesi'nde lisans tamamlamanın tamamen kalktığını 2025 yılı itibariyle görüyoruz. Diğerlerinde iktisat 2000'den 1000'e düşmüş. Diğer kontenjanlar aynı. Yani puanı hesaplanan herkes çok rahat bir şekilde açıköğretim bölümlerine gidebildiğini görüyorsunuz. DGS tablo 2'de en baştaki daha önce de söylediğim gibi yeşil tablodan da örgün tercih yapacak arkadaşlar sol taraftan kendi bölümlerini, sağ taraftan yapılabilecek örgün bölümleri bulabilir. Daha sonra tablo 1'den kontenjanlara bakabilir. Açıköğretim kontenjanları dışında bakın 7 kontenjan, 3 kontenjan, 1 kontenjan örgünü kazanmak için gerçekten sağlam bir puan yapmak gerektiğini görüyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın. Pazartesi, çarşamba, cuma akşamları canlı yayın açıyorum. Sorusu olan arkadaşlarımız gelebilir. Sağlıcakla kalın.